Merhaba, ben Buket Dinsever. Tabuya hoş geldin. Tabularını yıkmaya hazır mısın? Ben yoga eğitmeniyim ve nefes eğitmeniyim aynı zamanda. Yaşadığım şehirde, yani Bursa'da kendime ait bir yoga stüdyom var. Orada nefes çalışmaları ve yoga çalışmaları yapıyorum. Çok sayıda danışanım var ve danışanlarımla çalıştığım konulardan bir tanesi de fibromiyalji. Fibromiyalji için nasıl çalışmalar yapıyorum? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Genelde yoga terapi ve nefes terapisi yapıyoruz fibromiyalji rahatsızlığına sahip danışanlarımla. Fibromiyalji nedir? Kaslardaki gerginlik, gezen kas ağrıları, aşırı yorgunluk ile belirtiler gösteren bir rahatsızlık. Aslında teşhisi de çok kolay değil. Çok kolay teşhis edilemiyor. Tedavisi de çok kolay değil. Aslında yaşam biçimini değiştirmeye yönelik bir tedavi süreci var diyebilirim. Ben de kendi mesleğim doğrultusunda destek vermeye çalışıyorum. Dediğim gibi yoga terapi çalışmaları yapıyoruz danışanlarımla ve nefes terapileri yapıyoruz. Bugün de fibromiyalji ve nefesi konuşmak istiyorum sizlerle. Öncelikle zaten hangi rahatsızlık olursa olsun baktığımız ilk nokta nefes nereye gidiyor? Danışan veya fibromiyalji rahatsızlığına sahip olan kişi nasıl nefes alıyor? Bir elimizi karnımıza, bir elimi göğsümüze getiriyoruz. Derin nefes aldık. Sakin verdik ve bakıyoruz hangi elimiz yükseldi. Göğüs kafesinin üzerinde olan elimiz yükseliyorsa veya karnımızın üzerinde olan elimiz yükseliyorsa veya her ikisi de yükseliyorsa fark ediyoruz. Eğer sadece göğüs kafesi yükseliyorsa sığ nefes aldığımızı gösteriyor. Karın da yükseliyorsa yine biraz daha akciğerleri hatırlayalım. Daha önceki videolarımda hep bahsediyordum aslında nefesin öneminden, doğru nefes almanın öneminden. Ve akciğerler nasıldı? Genişleyen bir yapıya sahipti. Alt kısımları daha genişti. Dolayısıyla bu akciğerin en alt kısmı da bizim karın bölgesi, diyafram dediğimiz alana denk geliyordu. Dolayısıyla akciğerleri tam kapasite kullanmak, nefesi akciğerlerin en alt, en geniş kısmına kadar indirmek gerekiyordu. Gerçekten fibromiyalji de dahil olmak üzere pek çok bedensel ve ruhsal rahatsızlıklarda nefesin sığ olması rahatsızlığı tetikliyor arkadaşlar. O yüzden hangi rahatsızlık olursa olsun nefesi derinleştirmeye çalışıyoruz. Özellikle de fibromiyalji ile çalışıyorsak nefesin sığ olmasını istemiyoruz. Nefesin karnına kadar inmesini istiyoruz. Yani öncelikle diyafram nefesi aldırmak istiyoruz danışanımıza. Onunla ilgili siz de çalışmalar yapabilirsiniz. Şimdi onunla ilgili basit bir diyafram çalışması göstereceğim. Nefes farkındalığının gelişmesi aslında önce yapılması gereken. Herhangi bir şey yapıyor olabilirsiniz, kitap okuyor olabilirsiniz, yemek yapıyor olabilirsiniz. Birden aklınıza gelsin, işte nefes farkındalığı böyle bir şey birden geliyor. Nefes nereye? Ben karnımdan nefes almıyorum. Evet, yine karından nefes almamışım. Yine sığ nefesler alıyorum. Göğüs kafesi ya da köprücük kemiği, dağ odası. O zaman hemen nefesi karnına indirmem lazım deyip hemen birazdan yapacağımız bu çalışmaya dönmeniz lazım. Gün içinde bunu alışkanlık haline getirdiğinizde nefes farkındalığıyla birlikte bir süre sonra normal nefes alışveriş biçiminizin de bu duruma geldiğini göreceksiniz. Yani nefes derinleşecek, akciğerlere doğru inecek. Tam kapasite nefesi kullandığımızda kadim bilgilere göre de zaten yaşam enerjisini de bütün bedende daha etkili ve verimli bir şekilde dağıtmış oluyoruz. Yaşam enerjimiz de aslında yükselmiş oluyor. Ve kaslardaki gerginliği de azaltıyor tam kapasite nefes almak. Dolayısıyla zaten fibromiyaljinin belirtilerinden biri de kaslardaki gerginlik. Ve biz tam nefes alarak, diyafram nefesi kullanarak kaslardaki gerginliğin azaltılmasına da bu şekilde yardımcı oluyoruz. Yani öncelikle yapmamız gereken şey, eğer nefes diyaframa inmiyorsa onu sağlamak. Hadi gelin onunla ilgili bir basit pratik yapalım. Elleri karna yerleştirdik. Derin nefes alıyoruz. Alırken nefesin karnına yukarılara ve yanlara doğru genişlediğini düşünüyoruz. Al, yukarı doğru ve yanlara doğru karın genişlesin. Verirken ağızdan mum üfler gibi nefesi vereceğim ve göbekleri içeri doğru çekilecek. Eline de hafif baskı uygulayabilirsin. Alırken tekrar balon gibi karnı şişiyor, yukarı ve yanlara doğru genişliyor. Ve verirken eline bası uygula, ağızdan mum üfleyerek iyice göbekleri içeri çekiliyor. Adeta omurgaya yapışıyormuş gibi düşün. Bir tane daha. Bu şekilde 10 nefes alabilirsin. Vaktin varsa 1 dakika boyunca böyle nefes çalışabilirsin. Eğer sığ nefes alan biriysen, çok derin nefesler almıyorsan bu küçük çalışma bile sende baş dönmesi yapabilir. Bu da bedenine fazla oksijen girdiğinden ve senin bedeninin fazla oksijene alışkın olmamasından kaynaklanıyor. Düzenli olarak pratik ettiğinizde bu baş dönmelerinizin fiziksel rahatsızlıklarında, bu teknikler sonrası oluşan fiziksel rahatsızlığında yok olduğunu göreceksiniz. Çünkü bedeniniz fazla oksijenlenmeye alışacak. 10 nefes yapabilirsiniz, 20 nefes yapabilirsiniz, 1 dakika boyunca yapabilirsiniz ve nefes farkındalığı Geliştikçe her nefesin diyaframa inmediğini fark ettiğinizde bu çalışmayla tekrar nefesi karına kadar indirmeyi pratik edebilirsiniz. Öncelikle bunu halletmenizi rica edeceğim. Biz çünkü danışanlarımızdan önce buradan başlıyoruz. Daha sonra sizinle minik bir nefes pratiği yapmak istiyorum. Aslında nefes çalışması demosu yapmak istiyorum fibromiyalji üzerine. Şimdi bireysel çalışıyor olsaydık sizinle fibromiyaljiye sebebiyet veren o travma üzerine konuşuyor olurduk ve çocukluktan kaynaklanan bir 10 yaş arası kaynaklanan bir olay buna sebebiyet vermiş olabilir veya yakın zamanda yaşadığınız bir travma bu fibromiyaljinin oluşmasına sebebiyet vermiş olabilir. Bazen danışanlar bilerek geliyor çünkü diyor ki ben böyle bir olay yaşadım ve ondan sonra benim fibromiyalji tetikledi. Biz olay üzerine nefes terapisi yaparak bu olayın sebebiyet verdiği duyguyu dönüştürerek tedavi sürecine katkı sağlıyoruz. Ama burada da bireysel çalışma yapmadığımız için şu an toplu bir çalışma yaptığımız için, herkesin şifasına açık bir çalışma yaptığımız için daha çok karşımıza çıkan alt neden, fibromiyaljiye sebep olan alt nedenlerden biri olan değersizlik duygusu üzerine çalışacağız. Çünkü değersizlik duygusunu size yaşatan bir travma yaşadıysanız, bir 10 yaş arası, 0-10 yaş arasındaki bir çocukluk travması olabilir ya da yakın zamanda yaşadığınız bir travma olabilir. Sonunda bir değersizlik ve yetersizlik duygusu size oluştuysa fibromiyalji rahatsızlığı tetiklenmiş olabilir. Çoğunlukla da böyle oluyor. Tabii ki %100 değil ama çoğunluktan bahsediyorum. Ve biz genellikle zaten fibromiyaljiyle çalışıyorsak değersizlik duygusuyla çalışıyoruz. Ve bununla ilgili çok kısa bir nefes çalışması, bir nefes demosu yapmak istiyorum sizlerle. Şimdi bunlar için ben sandalyede oturarak göstereceğim. Ama siz imkanınız varsa lütfen sırt üstü uzanın. Dizleri büküyorsunuz. Ayak tabanları yere değiyor. Topraklanma sağlamış oluyoruz. Avuç içleri de bedenin iki yanında ve zemine değiyor olacak. Kollar bedenin iki yanında, avuç içleri zemine değiyor. Dizler bükülü, ayak tabanı yerlerde. Başınızın altına bir yastık koyup yükseltebilirsiniz. Önce uzanın. Sakin nefesler alın. Rahat, sakin verin. Gözlerinizi kapatabilirsiniz. Nefesinize odaklanın. Sakin nefesler alın. Rahat, sakin verin. Burundan alıp burundan ver olsun ilk başta nefesler. Burundan nefes al. Burundan ver. Nefesini sakinleştir. Nefesin burun deliklerinden giriyor ve burun deliklerinden çıkıyor.
Ve şimdi derin ağız nefeslerine geçeceğiz. Kısa bir süre yapacağız bunu. Ağızdan derin bir nefes almanı istiyorum. Örnek vereceğim. Ve verirken yine ağızdan. Bunu yaparken dikkat etmemiz gereken bağlantılı nefesler. Almakla vermek, vermekle almak arasında bekleme yapmadığımız bir yerdeyiz. Durmak yok. Aldıktan hemen sonra beklemeden veriyoruz. Verdikten hemen sonra beklemeden alıyoruz. Bağlantılı nefes dediğimiz nefes tekniği. Ve verişler alışlardan daha kısa, alışlar daha derin. Verişler alışlardan bir tık daha kısa nefes alıyoruz. Devam ediyorsunuz bu şekilde nefes alıp vermeye. Derin nefesler almaya alışkın değilseniz eğer bedende uyuşma, özellikle ellerde karıncalanma olacak olması çok normal. Bedenden gelen duyumlara takılmıyoruz çünkü zaten kısa bir çalışma yapacağız. Nefese odaklanın. Ağızdan bağlantılı nefeslerle alışların daha derin, verişlerin bir tık daha kısa olduğu, bekleme yapmadığımız. Nefesle devam ediyoruz. Nefesler al, ağızdan bağlantılı nefesler. Nefeslere devam ederken içinden tekrarla. Zaman zaman kendimi değersiz ve yetersiz hissediyor olmama rağmen kendimi seviyor ve onaylıyorum. Zaman zaman kendimi değersiz ve yetersiz hissediyor olmama rağmen kendimi seviyor ve onaylıyorum. Zaman zaman kendimi değersiz ve yetersiz hissediyor olmama rağmen kendimi seviyor ve onaylıyorum. Şimdi şu anda değersizlik ve yetersizlik duygumu şifalandırmaya niyet ediyorum. Varoluşun, evrenin, Yaradan'ın biricik çocuğu olduğumu, eşsiz olduğumu kabul ediyorum.
Değerli ve yeterli olduğumu farkında olmayı seçiyorum. Ben değerliyim. Ben yeterliyim. Bana kendimi değerli hissettirecek olaylarla ve kişilerle olmaya niyet ediyorum. Ben değerliyim. Ben yeterliyim. Ben evrenin, varoluşun, Yaradan'ın biricik ve kıymetli çocuğu. Ben değerliyim. Nefesle devam ediyorsun. Ben değerliyim. Bana kendimi değersiz ve yetersiz hissettiren bütün olayları ve kişileri geride bırakmaya niyet ediyorum. Bana kendimi değerli hissettirecek kişi ve olaylara açıyorum. Ben değerliyim. Kendi değerimi ortaya koyarak yaşamıma devam etmeyi seçiyorum. Ben değerliyim. Ben değerliyim. Nefesini sakinleştir. Burundan nefes al, burundan ver. Sakin nefeslere tekrar dön. Uyuşmalar olabilir, parmaklarını kıpırdatabilirsin. Pozisyonunu bozma, hala aynı pozisyondasın. Şimdi tonlama yapacağız. Ayak tabanları zaten yerdeydi. Avuç içlerin yerle temas halindeydi. Avuç içlerini ve ayaklarını yere vurarak A tonlaması çıkaracağız beraber. Vuruyorsun ayaklarını ve ellerini zemine ve derin bir nefes alıp beraber yapalım. A.
Devam et içinden geldiği kadar. Ve bir tane daha kuvvetlice yine ayak tabanlarını ve ellerini yere vurarak tonlama yaparak derin bir nefes al. Verirken derin bir nefes al. Ve son bir kez daha. Sakin nefesler al. Rahat, sakin ver. Bedenindeki bir gerginlik varsa bedenini gevşetmeye araştır. Nefesini sakinleştir. Kendini iyi hissedene ve hazır hissedene kadar zeminde o şekilde kalabilirsin. Kendini hazır hissettiğinde çalışmayı sonlandırabilirsin. Benimle pratiği paylaştığın için teşekkür ederim. Yaptığımız çalışmanın şifa almasını diliyorum. Namaste.